Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Ben 10 olacağız ve Ben 10'i deneyeceğiz. Bakalım Ben 10 neler yapabiliyormuş Minecraft'ta. Hep birlikte bunu görelim. Dört kol, dört kol ne yapıyorsun? Evet, elime kaya aldım. Bakalım kayayı fırlattım mı? Fırlatamadım galiba. Bir daha fırlatalım. Evet. Bu ne işe yarıyormuş? Oo, bir dakika, bir dakika. Kayayı nasıl fırlattığımı gördünüz mü bak? Aldığım yerden. Oo, çok iyi. Bir daha deneyeceğim. Mesela arabaya atalım. Evet, arabaya çarpıyor ama bir şey olmaz. Mesela şey yapalım. Alkış. Oo, köpeği fırlattım. Nesneyi fırlatabiliyor muyum? Oo, araba yerinden fırlattım. Merhabalar. Merhabalar, nasılsınız? Dört kol. Bir dakika. Dört kolun şeyini bununla deneyeceğim, alkışını. Oo, bayağı fırlatıyor bu arada. Bayağı güçlü. Bir de gücünü deneyelim. Yumruk güçlerini deneyelim. Bakalım nasıl bir şeymiş. Mo mo. Gel sen de bakalım. Domuz, domuz, domuzlara gücümü deniyorum. Çok iyi abi. Aa, bir şey oluyor. Oha! Alan hasarı veriyor musun? Bir dakika, karşıya zıplayacağım. Alan hasarı alabiliyor musun? Fırla. Oo, etrafındakilere de hasar veriyor bu. Manyak bir şey. Manyak. Dört kol gerçekten manyak bir şey. Gerçekten çok iyiymiş. Aşırı beğendim. Bir sonrakine geçelim bakalım bir sonraki neymiş. Evet. Şimşek kız. Bakalım Şimşek kız neler yapabiliyormuş. Aa, ışınlandım. Geriye ışınlandım. 3, 2, 1. Bak bir daha ışınlandım. Evet. Aa, ışınlanıyor mu? Anlamadım. Boost. Boost varmış. Oo, inanılmaz hızlıyım. İnanılmaz hızlıyım. Deli gibi hızlıyım. Deli gibi koşuyorum. Deli gibi koşuyorum. Mesela birine çarptığımda hasar veriyor muyum? Kumda yavaş gidiyorum. Okey. Mesela bu ne işe yarıyormuş? Dönerek takla atma. Işınlanma. Hızlanma. Aşırı hızlanma. Aşırı hızlanma. Aşırı yüklenme. Aşırı yüklenme. Aşırı yüklenme. Oo, şehire bak. Şehir manzarası muazzam. Bak var ya, şehir manzarası muazzam gözüküyor. Şimdi bir onunla netleşelim bak. Diğerine bir bakalım ne varmış. Geç abi. Rat. Slash. Ne işe yarıyormuş? Sadece bağırıp koşturuyorum. Oha, pençelere bak. Ne kadar güçlü bir karakter. Yani çok güçlü bir şeye benziyor. Tipine baksanıza. Kaplan galiba bu. Koşuşa bak ya, bu nasıl bir tip? Aa, merhabalar. Merhabalar. Bir bardak çay alabilir miyim ben kaplan? İzin verir misin? Bir bardak çay içeceğim. İzin verir misiniz? Bir bardak çay içeceğim. Bir bardak çay alabilir miyim hanımefendi? Hanımefendi. Hanımefendi, bir bardak çay verir misiniz hanımefendi bana? Ben kaplanım diye beni mi dışlıyorsunuz? Ben anlamadım ki yani. Bir bardak çay istedik alt üstü hanımefendi. Burayı satın alırım. Benim babam çok zengin. Bir çay ver. Vermezsen verme. Merhabalar. Oo, ne güzel yemek. Oo, karnım da açtı. Ye ye, oh, kusura bakmayın arkadaşlar. Kimin doğum günüyse kusura bakmasın. Kimse kusura bakmasın. O bir pasta daha. Bir pasta daha yerim valla. Bir pasta daha. Çıkın arkadaşlar, çıkın. Hasar vermek istemiyorum size. Evet, bu da çok garip bir karakter. Bir sonraki karaktere geçelim. Kaplumbağa oldum. Ben tenle kaplumbağa oldum. Oh, arkadaşımı çıkarttım. Merhaba. Aa, Klon olabiliyorum. Çıkın. Savaşın dostlarım. Savaşın dostlarım. Savaşın. Savaşın, gücünüzü gösterin. Merge pick up. Ne işe yarıyormuş pick up mesela? Evet, dalga geçme işareti yapıyor. Bu ne işareti yapıyormuş? Anladım. Bir saniye. Huçia, hiya, iya, huçia, hıha. Bu ne işe yarıyor? Hiçbir şey yapmıyor arkadaşlar. Bu bir klon çıkarıyor, o kadar. Bir klonum var, o kadar. Tipe baksanıza, bu ne kadar komik bir tipli bir yaratık canavarı. Anlamadım ki. <laughs> Çok tatlı bir şeye benziyor. Bir sonraki karakterimize geçelim bakalım o neymiş. Evet. Yuvarlanmama hazır mısınız? Tutturu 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 tut. Oo, bir saniye. Bak bir saniye, bu hoşuma gitti benim. Bir saniye, hoşuma gitti benim. Şimdi mesela bunu yaptığımda ne yapıyor? Oo, evet evet, bak bu iyiymiş. Bunun da özelliği bu kadardı. Bir sonraki karaktere geçelim. Benim en çok sevdiğim geldi. İnsana zor. Ne yaptım? Bir şey yaptım, anlamadım ama bir şey yaptım. Evet, Minecraft'ta insana zor oldum. Tipe bak. Bak bak, tatlılığa bak. Ne kadar tatlısın. Ne işe yarıyor bu? Abi ben anlamadım ya. Bir şeyler yapıyorlar ama. Oo, bir şey yaptı. İnanılmaz bir güçlü bir şey yaptı. Bakalım bir daha. Ne yapıyormuş? Etrafındaki her şeye hasar veriyor, anladım. Burada kuyruk sallıyoruz. Kuyruğumuz da çok güçlü baya. Evet, deli gibi bir şey. Gerçekten felaket bir şey. Zıplayışa bak ya. Bir sonraki karakterimize geçelim bakalım o neymiş. Evet. Elmas kafa. Minecraft'ta daha önce elmas kafa gördünüz mü? İşte Ben Ten olarak elmas kafayım. Bakalım gücümüz nelermiş. Elmas fırlatıyoruz. Bir daha bakalım bir elmas fırlatış tarzımıza. Ha, düz vuruşmuş. Evet, elması fırlattık. Oo, yere elmas çıkarttım bak. Yere elmas çıkarttım arkadaşlar. Kazıp alabilirsiniz. Sıkıntı yok. Oo, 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 bayağı iyi. Bu ne işe yarıyormuş? Kendi alanına elmas çıkartıyor. Çok beğendim. Aşırı iyi. Bir kere daha gösterelim. En sondakine tıkladığımda etrafa elmas çıkarıyor. Buna tıkladığımda her yere elmas bir duvar gönderiyor. Buna tıkladığımda ise elmas fırlatıyor. Mükemmel ötesi. Bir de ateş topu var şurada. Ateş topu olacağım. Bastığım zaman ateş topuna dönüştüm. Evet, ateş fırlatıyorum. Diğer özelliğimiz. Bak orayı yaktım. Bak, orayı yaktım. Gördünüz mü? Orayı yaktım. Bir daha yapalım. Bak orayı da yaktım. Mesela bu ne işe yarıyormuş? Take off. Oo, havaya uçurttu beni. Süzülüyor muyum havada ben? Yavaş yavaş inişi daha komik. Bir sonraki karakterimize geçelim bakalım o neymiş. Bu ne hiç bilmiyorum. Jetray. O ne oluyor bilmiyorum valla. Aa, uçuyorum. Uçuyorum. Ben Ten olarak uçuyorum. Evet, uçuşa geçtik abi. Biraz şehri gezelim. Ben Ten olarak şehrimizde dolaşalım. Omnitrix'imizi elimize alalım. Şuraya doğru inelim, evet şuraya doğru inelim. Bakalım manzaraya bakalım. Omnitrix'imizi şöyle koyalım. Evet. 4 kol olduk. 4 kol böyle gözüküyor. Şimşek kız olduk. Şimşek kız bu şekilde gözüküyor. Görünümleri bu şekilde. Kaplan olduk. Kaplanın görünümü bu şekilde.
İsmini bilmediğim Slapback diye bir şey olduk. Hiç bu karakteri görmedim daha önce. Yeni gelmiş herhalde. Bunu biliyorum. Kendisi top oluyor. Böyle geziniyor etrafta. Benim en sevdiklerimden biri olan insana zor olduk. Tipe bak. İnsana zor ya. Çok komik bir karakter ya. <laughs> Vuruşa bak. Burada şarj olduk. Elmas kafa yine sevdiklerimden biri. Bayağı çok severim. Aşırı çok severim hatta. Ateş topu. Ateş topu da böyle gözüküyor. Bayağı havalı. Ve uçan Jet Ray diye bir şey var. Hiç bilmiyorum. Hiç görmedim. Yeni gelmiş olabilir. Zaten buraya onunla çıktık. Şu 3 tane daha var arkadaşlar. Şöyle bir şey kaldı. Bunları da büyük ihtimalle story mode oynadığımızda, yani hikaye modunu oynadığımızda çıkacak. Hikaye modunu oynamamı istiyorsanız yorumlarda tekrardan belirtin. Ben de hikaye modunu oynarım Ben 10'in. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bütün yorumları teker teker cevaplıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.